Evet arkadaşlar, bugün Fransa'nın Nancy kentindeyiz ve Fransa'nın Nancy kentinde takla besleyen bir abimizi ziyaret ettik. Birazdan onun kendisi tanıyacağız ve tanıtacağız. Umarım inşallah videoda bilgi olarak bilgiler verir ve örnek olur diye umut ediyorum ve kendisine baş başa bırakıyorum. Merhaba Adıgüzel abim. İyi günler.
Merhaba, hoş geldin Musa.
Hoş bulduk. Abi malum videomuzu çekiyoruz. Buradaki video tabii ki izleyen arkadaşlarımıza örnek olacak. Dolayısıyla öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim adı Güzel Arlı. 1967 Ankara doğumluyum. 1990'da Fransa'ya geldim. Fransa'ya geldiğimde 10 sene kadar HLM tabir edilen belediye evlerinde kaldığımız için kuşçuluğa ara vermek zorunda kaldım. Sonra kendi evimizi yapınca tekrar bu sevdaya tekrar yeniden başlamış olduk.
Peki bu sevda derken bu sevdaya nasıl başladınız? Ne zaman başladınız?
Bu sevdaya hani bir tabir vardır, kendimi bildiğim bileli bende vardı bu babam sayesinde.
Nasıl oldu?
Halen de devam ediyor. Herhalde böyle de devam edecek.
Peki takla besliyorsunuz. Sizin taklada aramış olduğunuz özellikler nelerdir? Neler olması lazım size göre?
Bana göre taklada en önem verdiğim nokta yerine inmesi. Yerine inmedi miydi, başka yere indi miydi benim için hiçbir kıymeti kalmıyor kuşun. Ben böyle diyorum ama bütün kuşlarım da yerine iniyor anlamına gelmiyor. İnmeyen bende de çıkıyor.
Ama bu kötüye işaret midir?
Değildir tabii. Çatısına ineni besleyen arkadaşlar besleyebilir. Ama ben çatıya inenleri kendimce makbul görmüyorum. Yerine inmesini 2 takla 3 takla eksik atsın. Yerine insin. 30 sefer yapana kadar 10 sefer yapsın. Gerisini yerine insin. Güzel kuş toplar.
Bu da bir yavru.
Tabii diğer arkadaşların da aradığı kriterlere de saygım var yani.
Peki sizin baz olarak almış olduğunuz 2-3 tane kriter desem bana hangilerini sayarsınız?
Baz olarak aldığım kriterler birincisi kuşun sesi olacak.
Uçuş. Kanat sesi.
Kanat sesi olacak. Takla sesi olacak. Taklasına bakmadan kuşun sayabilecek.
Oyun yaparken, fişek yaparken o derece olacak.
O derece olacak yani.
<clears throat> Bir de hemen oyuna gelmeyecek. Seferini yaptıktan sonra hani bu kuşçular tabiriyle bir gezmeye çıkacak. Peşi peşine oyuna gelmeyecek. Dediğim gibi birinci kriter zaten yerine inecek.
Peki genelde sağlıkla ilgili sorunlarınız oluyor mu?
Olmuyor desem yalan oluyor. Sağlıkla ilgili sorunlarım oluyor. Mümkün olduğunca götürüp veteriner aracılığıyla çözmeye çalışıyorum. Hasta kuşumu genellikle veterinere götürüp gösteriyorum. Ona göre ilaç veriyorum.
Peki bir tecrübeniz var mı yani bu konulara ilişkin? Yani hastalıklara ilişkin,
Şu an için kendim böyle bir tecrübe görüyorum yani. Hani başka arkadaşlar katılır katılmaz ama şu an için ben kendim o tecrübeyi görüyorum. Kuşların hastalığı hakkında ne gibi ilaçlar kullanılacak, ne gibi hastalığa yakalanmış. Bunu hani %100 olmasa bile %90 söyleyebiliyorum.
yani klasik olarak genelde ihtiyacımızı görüyoruz manasında.
Görüyoruz, evet.
Peki madem ki konumuz güvercin, güvercinlerle ilgili güzel bir anınız var mı? Kötü değil, güzel.
Güvercinle ilgili bütün anılarım güzel. Benim hiçbir kötü anım yok.
Ama böyle aklınızda kalan en güzel anınız o zaman.
Vallahi şu anda aklıma gelen hiçbir şey yok. Keşke baştan bir <laughs> şey yapsaydık.
Peki kötü anınız var mı?
Kötü anım bütün kuşçuların olduğu gibi atmaca işte.
Şahin atmaca.
Evet, Şahin atmaca. Maalesef Avrupa'da hani ben Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde olduğum için bu kadar atmaca şahin görmüyordum. Senede bir kere iki kere atmaca görsem.
Ama son yıllarda maalesef ülkemizde, yani Türkiye'de de bu olasılık yükseldi
Bu olasılık yükseldi aslında, bir yerde de sevindirici bir durum.
derken
Yaban hayvanları için de demek ki popülasyonları çoğalıyor. Ona da bir yandan seviniyoruz. Gerçi kuşlar bize yakalıyor ama bu da tabiatın bir kanunu.
vazgeçilmez diyorsunuz yani. Peki yeni genç kardeşlerimize, yeni takla besleyecek olan arkadaşlara, gençlere yani önemli unsur olarak gerek satın alırken, gerek hediye alırken ne yapmaları gerekir, ne almaları gerekir veyahut da nasıl başlamaları gerekir ki başlarken daha şey olmasınlar, yani dirençleri kırılmasın.
Bu genç arkadaşlara ilk tavsiyem benim vakitlerinin el verdiği sürece kuşla ilgilensinler. Yani işinden veya ailesinden gasp edip de zamanı kuşlara harcamasınlar. Vakitler olduğu sürece ilgilensinler. Ve kuş alırken de muhakkak ve muhakkak zaten bu kuşlar camiasında her zaman klişe olmuş bir laf, bilindik kuşlar alsınlar. Bilinmedik kuşlarla uğraşmasınlar. Hasta kuş almasınlar.
Kümeslerine hasta kuş sokmasınlar ve kendilerine zevk veren kuşu beslesinler. Başkasının anlattığı kuşu değil, kendilerinin beğendiği, kendilerinin zevk aldığı kuşu beslesinler.
O zaman klasik olarak bütün ırklarda olmuş olduğu gibi yani şu bir gerçek. Özellikle kuşları görmeleri gerekiyor ki eşlemelerde ona göre olsun yani.
Tabii o genç arkadaş yeni başlamış. Bunu zaten zaman içinde tecrübeyle kendisi de öğrenecektir. Büyüklerinden de sorarak, kendi deneyimleriyle bunu tecrübe ederek kendisi de öğrenecektir zaman.
Peki yüksek fiyatlara kuşlar alıp onlardan yine o derece kuşlar çıkartabilirler mi? Yoksa kendi tecrübeleriyle mi yapmaları gerekir? Yani örneğin sıradan kuş alıp da bunlardan yavru alıp uçurup.
Bu hani çok zor bir ihtimal ama çıkmaz demiyorum. Yani sıradan bir çift kuş alırsan ondan da bir kuş çıkabilir ama çok düşük bir ihtimal. Ben şunu da söyleyeyim, yüksek fiyatta da kuş almalarına da karşıyım ben. Varsa tanıdıkları, bildikleri, hatırı gönüllü geçen abileri onlardan şu ara Türkiye'de zaten bu bir sanayiye dönmüş durumda. Elini attığın kuşa çok büyük miktarlarda para istiyorlar. Hani Avrupa'daki insan da olsa yine de Avrupa'daki insana bile çok gelebilecek miktarda para istiyorlar. Benim yani gençlere tavsiyem tanıdıkları, bildikleri varsa onlardan almak.
Peki Avrupa'da güvercinlerle ilgili sorunlarınız neydi? Nelerdi? Yaşamış olduğunuz bir zorluk var mıydı bugüne dek?
Avrupa'daki işte en büyük sorunumuz yine klişe, birinci sırada atmaca ve şahinler geliyor. İkinci sırada ise Avrupa'da sezon çok kısa. Hava şartlarından dolayı mı desem bilemiyorum. Üçüncü aydan 6. ay sonuna kadar kuş uçurdun, uçurdun, uçuramadın, sezon bitiyor. Tüy
Peki bu konuya ilişkin bir öneriniz var mı? Yani kışın yavru alma olasılığı daha mı iyi olur yoksa?
eğer kümesleri müsaitse, gerçekten müsaitse, çünkü kış yavrular pek o kadar verimli olmuyor. Benim de başımdan geçiyor. Kümesleri gerçekten müsaitse kışın yavru alıp 10. ayda, 11. ayda gelmesiyle de atmaca başlıyor. Bu sefer de atmaca rahat vermiyor. Avrupa'daki kuşçuların genel sorunu bu zaten, bir kuşu teke düşürüp yavruya kusturup yumurtaya yatırıp tekrar uçurma şansları çok düşük. Uçurabilen varsa bile hani bunları da tebrik ediyorum yani.
Peki bir yavru üzerinde veyahut da bir takla üzerinde karar kılmak için illaki yavru kusması mı gerekiyor ki bu kuş iyidir veya kötüdür manasını ortadan kaldırmak için?
Bence kusturmak gerekiyor. Yalnız bir kuşla da olmuyor bu iş. Yani bir kuşu denemekle olmuyor. Aynı kandan en azından 2-3 kuşu öyle görmek gerekiyor yani. Tek kuşuna karar vermemek gerekiyor.
Yani bu demek oluyor ki en azından bir takım kuştan iki çift yavru almak kesinlikle şart.
Şart 3, hele Avrupa'da 3 çift 4 çift şart. Çünkü aldığın yavrulardan bazen 3 çift yavrudan hiçbir yavru kalmayabiliyor elinde.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Neden 400 şart dediniz? Çünkü niye? Türkiye'den malum bildiğiniz üzere biz Avrupa'da yaşayanlar genelde getirmiş olduğu kuşlar sıradan kuşlar değil. Yani
Evet.
Meziyetli kuşlar.
Neticesini geçmiş, sonuçlar almış, becerisini sağlamış ve hazır kuşlar geliyor. Dolayısıyla bunlardan yani 4 çift yavru almaktan ziyade 2 çift yavru alsak başarılı ulaşamaz mıyız?
Başarıya şöyle hani çok düşük bence başarı şansı. Şu yüzden dolayı düşük. Çünkü atmacadan dolayı.
Ha, anladım.
Evet.
Ama
Aldığımız yavrular tamamen elimizde kalmıyor.
kalırsa 4'ünü uçursak o zaman şart şey yani yeter diyorsunuz yani.
Evet, yeterli kalırsa yeterli 4 yavru.
Yani sonuçta gene Şahin'e bağlanıyor.
Bazen de yani çok yavru alıyoruz, atmaca var diyoruz. Bu sefer de atmaca denk gelmiyor, kuşlar çoğalıyor, o problem çıkıyor.
O zaman ben şöyle söyleyeyim. Bu vermiş olduğu demeçler izleyen kişilere tabii ki muhakkak kesinlikle çok güzel tecrübe kazandıracaktır. İşte buradan da şunu noktalayabiliriz. Biz Avrupa'daki güvercin besleyenlerin konumu ve şekli bu şekilde. Buradan son söylemek istediğiniz bir cümle var mı?
Son söylemek istediğim bir cümle var. Arkadaşlardan özür diliyorum. Videonun girişinde selam söylemeyi unuttuk arkadaşlara. Bütün arkadaşlara selam söylüyorum. Herkesin gönlüne göre kuş versin diyor.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz.